Evet efendim, merhaba. Yine bir cumartesi günü beraberiz. Ee, dünyada ve Türkiye'de olan şeyleri özetlemeye çalışacağız. Yine her zamanki gibi karışık, stresli bir haftaydı ama e, görünen o ki artık gelen haberleri böyle görmezden de gelsek, hafif de atlatıldı desek ya da işte tamam bu hafta da geçti filan desek de aslında tehlikeli bir noktaya doğru gidiliyor hızla. Şimdi bu hafta bir sürü şey oldu ama en önemli iki konu elbette iki ayrı yaptırım meselesiydi. Biri işte Avrupa Birliği'nin yaptırımı, olası yaptırımı. Diğeri de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmesi beklenen CAATSA yaptırımlarıydı. Bunlar çok zamandır masada aslında. Yani aniden olan şeyler değil, aylardır konuşulan şeyler. Hele ki CAATSA yıllardır bu anlama göre Rahip Brunson krizinden bu yana konuşulan bir konu. Ama işte biraz köşede kaldı, biraz böyle ötelendi. Piyasalar bir de hani piyasa böyle iki yıllık bir şeye bakmaz. İktisatçı bakar ona. Devlet adamının bakmasını bekleriz. Bakıyordur mu- muhtemelen. İşte biraz böyle memleketini düşünen, seven, bakan insanlar bakar. Piyasanın bakışı şudur ya, bu hafta ben pazartesi ne alsam çarşamba satsam. İleride kur bir şey olacak. Boş ver ileriyi. Bu hafta artacaksa ben alayım filan diye bakar. Nitekim böyle baka baka da bugüne geldik. Şimdi Avrupa'daki mesele e, yani bugün için baktığınızda gazetedeki manşetlere bakarsanız şöyle oldu. Yunanistan istediğini alamadı masadan. E, işte Avrupa Birliği Türkiye'ye çok ağır yaptırımlar getirmedi. E, doğru, doğru. Ama içeriğine bakalım isterseniz. Çok temel olarak Yunanistan'ın Yunanistan-Türkiye arasındaki Ege'deki gerginlik tanım tam böyle yapılmamış aslında. Enerji araştırmaları konusunda demiş. Yani Doğu Akdeniz, Kıbrıs etrafındaki enerji meselesi. Bununla ilgili işte Türkiye'nin yapıcı adımlar atmadığı, ortak nokta gelinmesinin çok zor olduğu ve Türkiye'nin bu provokatif kelimesi var galiba, provokatif hareketlerini sürdürmesi durumunda şu andaki şartların daha da, yani yaptırımların daha da genişletilmesi meselesi var. Yani mesele şu aslında, aslında yaptırımlar var. Yani A B aslında Türkiye bu konuda yaptırımlar uyguluyor. Sadece doğrudan sizin benim hayatımızı etkilemediği için pek takmıyoruz, haberimiz yok. Biz şöyle görüyoruz. Aa işte o işte efendi kurumun başındaki beyefendiye yaptırım varmış, yok geminin kaptanına varmış filan diye bakıyoruz. Ve açıklama da şöyle. Biz bununla ilgili Yunanistan'ın istediği finansmanın kesilmesi gibi adımlara karar vermiyoruz. Yani yapmıyoruz şu anda bunları. Ama bir sonraki toplantıda bunların daha ağır kararların yapılması, alınması gündeme gelecek ve konuşacağız diyor. E şimdi bunu atlattık baba diye yorumlayabilirsiniz ya da bu konu hala masada diyebilirsiniz. Yani konu evet bu konu bitti diye bitmedi, Türkiye haklıdır diye bitmedi. Ya bu çok konuyu büyütüyorsunuz, Yunanistan haksızdır diye bitmedi. Mesele sadece Türkiye'ye biraz daha zaman vermek, daha doğrusu kendilerine biraz daha zaman vermek şeklinde bitti. Çünkü Yunanistan ve Güney Kıbrıs açısından durumu anlayabiliyoruz. Yani bunlar zaten bu konuda haklı olduklarını, Türkiye'nin hatalı olduğunu düşünüyorlar. Ve A B'nin iki tane üyesi sonuçta, seversin sevmezsin. Fransa bu konu dahil. Çünkü petrol aramadan Fransa taraf aynı zamanda. Yani hak almış şirketleri var Fransız petrol şirketlerinin.
İki, Azerbaycan meselesinde. Üç, Fransa'nın içindeki efendim terörist eylemlerde filan. Bir sürü konuda Türkiye ile karşı karşıya geldi. Bunları alt alta koyduğunuzda Fransa'nın zaten bir yaptırımın daha bu gelmeden önce çok en ağır yaptırımları konuştu. Yani Türkiye'nin A B işte gümrük birliğinden çıkarılması filan gibi şeyleri masaya koydu. Dolayısıyla Fransa burada önemli bir güç. Avrupa'nın en büyüğü Almanya'sı, ikincisi de Fransa. Ve yanına birkaç ülkeyi toparlamış durumda aslına bakarsanız. En azından Yunanistan, Güney Kıbrıs, biraz da Avusturya gibi görünüyor. Fakat karşı tarafta yani bizi sevmelerini dikkatli analiz etmemiz gereken iki tane ülke var. Polonya ve Macaristan gibi ki Avrupa'nın kendi içinde e, demokrasi anlamında ve totaliter rejim anlamında eleştirilen iki tane ülke bunlar. Onlar bir dursun. Bunların yanı sıra İtalya ve İspanya'da çok fazla Fransa'nın yanında durmadı. Yani Türkiye yanında durdu demek çok doğru olmayabilir ama en azından karşı blokta durmadılar. Bunun toplamında da bu iş şimdilik bu halde bitti. Tekrar ediyorum, şimdilik bu halde bitti. Hatta dondu falan daha doğru olabilir. Çünkü bu iş devam edecek. Şimdi biz siyasetçilerin duruşunu dikkate aldığınızda bunlara karşı bizim buradan evet ya haklısınız, teşekkür ederiz, bize verilen süre iyi değerlendireceğiz gibi bir cevap bizden çıkar mı sizce? Takdirini size bırakıyorum. Bizim bunlarla, ha bu arada tabii şey geçiyorum. <laughs> Yani Türkiye'nin Kıbrıs etrafındaki haklarından vazgeçmesi zaten ben istemem. Yani zaten Türkiye'nin bu arada konunun büyük bölümünde haklı olduğunu biliyoruz. Onu aman atlamayalım. Yani Türkiye bunu yapmalıdır demiyorum. Sadece Türkiye konuda haklıdır ama e, tarz olarak da ya da ülkeleri karşısına alma konusunda, lobi faaliyeti konusunda, diplomasi konusunda durumu eleştirilebilir. Yoksa haklı olduğu konusu kenarda. Peki bu nasıl olacak derseniz de biz burada geri adım atamayacağımıza göre, hatta bence atmayacağımıza, atmamamız gerektiğine göre o zaman bu iş şu anda donmuş bir şey ve iki ay sonra bir daha konuşulacak, dört ay sonra bir daha konuşulacak ve oradan onların da kendi adına geri adım atması anlamsız olacağı için bu sefer yavaş yavaş da olsa sert adımlar gelecek. Canımızı yakacak şeyler gelebilir. Masanın üzerine duruyor. Ya da işler çığırından çıktığında herhangi bir koalisyon ortağına lazım ihtiyaç duyduğunuzda Avrupa'nın yanınızda olmayacağını biliyorsunuz. İki, CAATSA meselesi. Şimdi CAATSA meselesi de şöyle aslında bakarsanız bu Avrupa'nın, Amerika'nın bütçesi dahilindeki savunma bütçesi geçiyor. Savunma bütçesinin altındaki bir kalem de bu. Şimdi dolayısıyla bu aslında Türkiye ile ilgili bir efendim oylama, başkana giden bir teklif filan değildi. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma bütçesi Senato'dan Amerikan başkanı önüne gidiyor. Amerikan başkanı da dedi ki hatta Türkiye ile ilgili bir yaptırım meselesi varsa bunu imzalamam dedi. Ama üçte iki çoğunlukla geçti. Çok sert geçti yani. Çok net geçti. Bu kadar net geçince Amerikan sistemine göre veto yapsanız bile, veto etseniz bile birkaç gün sonra tekrar geliyor. Veto etme yetkiniz de yok filan. Dolayısıyla muhtemelen Trump yani ben bunu imzalamayacağım demesine rağmen işin e, belki de çaresizliğini kendisi açısından görüp imzaladı. Şimdi imzaladıktan sonraki metin hemen Google'da bulabilirsiniz. Bir sürü kaynak bunu paylaşmış durumda. İşte Türkiye'nin Rusya'dan aldığı bu S dört yüz meselesinin çok net bir şekilde e, yani e, sert bir hareket olduğunu ifade ediyor. Kelimeleri seçmeye çalışıyorum çünkü orijinali, yani CAATSA yaptırımı denen şeyin bence üst başlığı çok kıymetli. Yani önce detaylar söyleyeyim, sonra üst başlıktan bu işi tamamlayalım beraberce isterseniz. Detaylar şöyle. İşte efendim e, Senato on iki tane madde sunacak, Amerikan başkanı bunlar içinden beş tanesini seçecek. Ya ben imzalamam diyen bir başkan bu on iki içindeki en hafif beş taneyi üç taneyi imzalayacağı kesin. Yani oradan hafif bir karar çıkacağını tahmin edebiliriz. Bunlar içinde işte bu S dört yüzle ilişkili olan ne bileyim kurumun başındaki beyefendinin efendim yok efendim Amerika girişinin yasaklanması, yok bilmem Amerika'daki mal varlığını falan. Şimdi bunlar aslında yoktur ve önemli de değildir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Oradaki en hafif maddelerin geçmesi kuvvetle muhtemel. Ama gelin CAATSA kavramına bir daha bakalım. Yani üstteki başlık, ana başlık, sürmanşet ne biliyor musunuz? Amerika'nın hasımlarının, değil mi? Eski dilde bir kelime, düşmanlarının, değil mi? Ekonomik yaptır, Amerika'nın düşmanlarıyla ekonomik yaptırımlar yoluyla mücadele etme meselesi bu. Yani arkadaş en hafif madde geçse ne olur? Bu seferlik durdurduk dese ne olur? Yani konu şu, Amerika'nın hasımları listesindeyiz. Ve bu liste öyle yüz ülkelik, yetmiş ülkelik bir liste değil. Dünyada Amerika'nın bu benim hasmım ve buna ekonomik yaptırım uygulayacağım diyeceği üç beş ülkeden biriyiz. Dolayısıyla olaya böyle bakarsanız bunun ne kadar vahim bir şey olduğunu görebilirsiniz. Şimdi boş milliyetçilik işine girmeyelim. Yani. Ay Amerika sen şöyle ya bunları geç abicim. Dünyanın bir numaralı gücü sana yaptırım uygulayacak. Bu hafif olabilir. Ama bir de diyor ki bu bizim şu listemizde. Dolayısıyla zar zor sağlamış olduğumuz yabancı girişi olur mu filan dediğimiz bir ortamda yabancı doğrudan yatırım için bakıyorsak sıcak parada sıkıntı yok arkadaş. iki puan fazla versen çat diye para gelir. Desen ki Türk borsadan alacağınız kağıtlardan üste vergi almayacağız. Bir de üste kazancınız ne kadarsa yüzde beş de biz vereceğiz desen yine para gelir. Yani sıcak para gelir. Buradaki mesele doğrudan yatırımla ilgili baktığınız zaman Amerika'nın yaptırım listesinde, Avrupa Birliği'nin yaptırım listesinde olan bir ülkeyiz. Avrupa ve Amerika'nın toplam ekonomik büyüklüğü dünya ekonomisinin yarısı. Tamam? Sorun bu. Dolayısıyla bu işi piyasacı gözüyle buradan sattık ama bende Tüpraş vardı onu verdim, Petkim aldım diye bakıyorsanız okey abicim biraz daha para kazanmaya devam edeceksiniz. Çünkü finansal piyasalara bunun yansıması çok yüksek olmayacak. Ama C D S gibi, kredi notu gibi senle benle ilgisi olmayan, uzaktan bakıldığında fiyatlanan ve daha kurumsal olan analizlerde bunun etkisini gördük ve görmeye devam edeceğiz. Ee, yani bizim borsamız artar mı? Artabilir. Noel Baba rallisi dediğimiz döneme geldik zaten. Senle ben aldığımız sürece, senle ben de bunları takmazsak piyasamız biraz daha artar. Ama dar bir yerden bahsediyoruz. Ama ciddi bir yatırım gelmesinde biri gelip buradan bilmem ne özelleştirmesine girer mi?
Bizim memlekette kocaman fabrika kurar mı derseniz işte görüyorsunuz son anda iptal edilen anlaşmalardan filan bahsediliyor. Dolayısıyla bizim tam da böyle reform falan yapacağız, koşacağız, gideceğiz dediğimiz yerde iki tane sert açıklama geldi. Piyasa bunlardan katsayı daha uzun süre konuşur. A B'yi atlattık oğlum, Yunanistan'a mesajı verdik <laughs> falan gibi böyle hasmane birkaç cümleyle bu iş geçiştirilmeye çalışılır. Ama yine aynı yere gelelim mi? Seneye ekonomi toparladığında turizm gelirimizin yüzde ellisi Avrupa Birliği'nden, ihracatımızın yüzde ellisi Avrupa'ya. Ve bunlar size yaptırım uyguluyorlar. Ya bu yaptırımın daha dilim varmayan yaptırımların geldiğini düşünün. Turizm, ihracat gibi kalemlerden döviz girdiğinizin nasıl dayak yiyebileceğini. Amerika ile yaptırımın detayına girmiyorum bile yani. Amerika ile düşman, hasım statüsünde olmanın riskleri de masanın üzerinde. Yatırım tarafına gelirsek sevgili arkadaşlar, yani bizim içeride şu anda Merkez Bankası'nın e, faiz arttırmasını zorlayacak hareketler olmasını bekliyorum artık. Çünkü bugün bu hafta yedi seksen sekiz. üç hafta kadar önce, üç hafta kadar önce ben kurun yedi seksenler civarına gelmesini, oynak olmasını ama sekizi geçmesini beklemediğimi söylemiştim. Geçmedi de. Fakat şimdi diyorum ki size daha hareketli haftalar önümüzdeki günlerde olacak. Çünkü bu yaptırım meselesinin etkilerinden korkan yatırımcılar masada olacaklar. Kurun sekizi zorlaması, sekizin etrafında dans, raks etmesi de zaten Merkez Bankası'nın faiz arttır mesajı ve zorlaması olarak gelecek. Bu hafta olmasa bile Merkez Bankası faiz toplantısı yaklaştıkça kurda hareketlenmeler göreceğiz ve Merkez Bankası muhtemelen faiz arttırmak zorunda kalacak. Şimdi zaten bir puan iki puan arttırsa aslında piyasa hem istediğini almış olur. Hem kuru tutmuş olursunuz, hem mesaj vermiş olursunuz, hem de şahsi görüşüm bir puanlık artış piyasadaki kredi faizlerini çok sert yukarı doğru çekmez. Yani bizim korkumuz ne? Faiz arttırsak ekonomi durur. Zaten durdu ya ne yapacağız diye korkuyoruz. Ben de diyorum ki hiç arttırmazsan zaten baskı gelecek. Bir puan arttırırsan da muazzam bir etkisi olmayacak. Takip ediyorum, enflasyonu takip ediyorum, kuru dert ediyorum. Aha da bir puan arttırdım. Zaten ticaret taraftaki etkisi çok da fazla bence olmaz ve doğru hareket de bu olur. Ha o zaman ben diyorum ki size T L mevduatlar artık potaya girmişti diyorum ben hatırlarsanız. Girmeye devam edecek. Eurobondlarımız üç haftadır söylüyorum iyi getiri bence sağladı. Dolar bazında yüzde dört beş arası getiri sağladı bazı kağıtlarımız. Ama, ama e, dikkatli olmak lazım. Yani bu C D S'teki hareket iki üç günlüktü. Bu hafta tekrar rahatlarsa mesele yok. Ama C D S rahatlamazsa, yine bir oynaklık olmaya devam ederse o zaman Türk kağıtlarına bir giriş gelmeyecek demektir. Ben bunun düşük bir olasılık olduğunu tahmin ediyorum. Benim referans senaryom şudur. Bundan sonra önümüzdeki hafta tekrar volatilite biraz düşer. Düşerse hem borsamıza hem de Eurobondlara biraz daha giriş olmaya devam eder. Altında, gram altında ve dolarda bir hareketlenme olmayacağı için, çünkü altın bu hafta kazandı. Bir ön, dolar T L düzeltiyorum. Bu hafta sıfır altmış yukarıda, bir önceki hafta sıfır altmış aşağıdaydı. Yani on beş gündür dolar T L sabit aslında bakarsınız. Bu durumun devam etmesini bekliyorum. Normal koşullarda yani T L'nin mevduat olarak da Eurobond olarak da iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Ama çok stabil olmayabilir. Yeni haberler gelebilir. Hele ki katsayıya bizimkilerden çok yüksek perdeden bir açıklama falan gelirse, ki gelmemesini beklerim, o zaman biraz daha gerginlikler gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Ama sözün özü, E, toplantıya kadar piyasa bir baskı yaratacak. Merkez Bankası'nın faiz arttırmasını bekleyecek. Zaten arttırabilir endişesiyle kurda bu anlamda sert bir hareket yukarı doğru olmaz diye tahmin ediyorum. E, bu durum gram altında da hareket yaratmaz. E, geriye borsa kaldı. Çok ama çok riskli. Tarihi rekor. Yabancı borsalara bakarsak E C B o kadar çok para basacağını söyledi ki yabancı borsaların yukarıda kalacağını tahmin edebiliriz. Çünkü bir de sıfır olan referans faizin altından eksi faizle bankalara, Avrupalı bankalara kredi verecek. Şartı reel sektöre kredi vermeleri şartı. Dolayısıyla reel sektöre sıfır faizle, sıfıra yakın faizle krediler çıkacak ise o zaman bunun Avrupa borsasını coşturmasını anlayabiliriz. Ee, herhalde altı aydır aynı yerdeyim. Yurt dışı borsalar ama Avrupa'ya atlamayalım. Teknoloji başımızın tacı, ayrı bir yerde o. Teknoloji artı Avrupa borsaları. İki, e, yurt dışı piyasalarda bu olmaya devam edecek. Yani hem borsalarda. Hem iki, dolar mı euro mu derseniz de eurocuyum ben çok zamandır biliyorsunuz. Hala euroda biraz daha hareketlenme olacağını tahmin ediyorum. Yatırım danışmanlığı, yatırım danışmanlığı niye vereyim kardeşim ben? Yıllar önce meslek olarak yaptım. Artık hobi olarak YouTube çekiyorum. Hayatta da yatırım danışmanlığı vermem. Evet efendim. İyi bakın kendinize. Daha güzel günlerde görüşmek üzere.